3, 2, 1, başladık. Nasıl gidiyor?
Abi Türk'ü bilmiyorum.
Konuşuyor.
İran'ım.
Çevirsene bizi. Çevirsene bizi. Çevir bizi, çevir. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Evet, çani başı. Diyor Ne kari?
Anızam kusakan Fatih. Ne
E dadi bırakçı.
Konuştur sen.
E konuşmuyor.
Niye konuş?
Gel sen konuş o zaman.
Gel gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? Konuştur.
Konuşmuyor ki. Teşekkür
İranlıyım, İran.
İran.
İran'da. İran, İran'da.
Kaç dakika kaldı? Bak bir.
40 saniye.
Ha 40 saniye bak 2 dakika maya. Hoş rahat.
Hoş.
Daha dibi.
Marafa nake.
Ha.
Ere.
Hayır valla şehir ya.
Te Kurdî gele da xoş bikî.
Çan?
E gel. E sen konuş o zaman. Boksörcüymüş abi bu ya.
Yapacak ya. Bir dakika.
Belli yapıyor bak. Helal olsun be dayı oğlum.
Değdiği an biter.
Aa ayakları kaldırıyor bak bak bak. Ne hareketler yapıyor bak.
Arkadaşlar konuşamıyoruz.
E gel sen konuş o zaman oradan.
Helal olsun be sana.
Boksörcü de abi. Ya boksörcü ya. Ha cihat ya belli ya.
Az kaldı 1,5.
Bakayım bakayım.
Ne kadar oldu abi? Destê mirov dizele.
Na na, habile ka boşaldın.
Ne diyorsunuz bize de söyle.
Yo elim bu yoruluyor, ben dedim bırakma, kesin bırakma.
Seni alacağım bundan sonra.
Sedaka nor destê mirov dizele.
Abi, abi ne kadar?
Bitti.
Abi.
1 dakika 47 saniye.
Abi.